Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, yine bir korku oyunu arkadaşlar. E, herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu nasıl oyun ismi arkadaşlar Unrecord adlı bir oyun. Arkadaşlar sistemde arkadaşlar sisteme daha çıkmadı ama arkadaşlar ama fragman yazıyor. Fragman izliyoruz bakalım. Arkadaşlar fragmanı böyle arkadaşlar daha fragmanı vermişler ama daha oyunda çıkmadı arkadaşlar. Yakında çıkacakmış. Yakında bir tarih falan vermediler. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yine oyunlar gelsin istiyorsanız abone olabilirsiniz. Abone olmak arkadaşlar ücretsiz. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an başlıyorum galiba ama gerçek mapatayı galiba. Başlatıyor. Ya başlıyorum böyle bir yere gidiyoruz bakalım ne oluyor? Terk edilmiş herhalde. Silahımız var, ne oluyor? Eve girdik lan. Oo, terk edilmiş lan. Neresi lan burası? Ay şu an çok korkuyorum bak. Aynen bir şey çıkabilir bana jumpscare. Aa! Orada biri gidiyor lan. Orada biri var. Oy dur, oyun kasıldı gene.
Shots fired! Shots fired!
Anası orada kesin biri var bak, bu kovalama sahnesi herhalde. Abi bu hikaye temalı bir oyun abi. Orada biri var lan. Kaçıyor biri. Hakikaten böyle gidebiliyor muyum lan? Merak ettim valla. Abi bu tuvalete geldik. Bakalım ne olacak bilmiyorum arkadaşlar. Dur şimdi internet bağlamak çok yavaş. Haydi sana. Bu kovalama sahnesi kim la? Burada bir adam var bak. Burada bir adam kim bilmiyorum. Bu adama adam gitti. Bu gerçek insan bak. Bu gerçek insan lan. Mu buradaki ağaçlı taşlar bile gerçek vallahi. Kapı bile gerçek resmen. Adam burada çok güzel oyun yapmış vallahi. Daha çıkmadı arkadaşlar. Haydi arkadaşlar kapıya böyle afba gibi davranıyoruz bakalım ne oluyor. Ama burada bir adam var. Onlar kapıyı ne? Onlar kapıdan ne istediniz? Anası kapıyı bir saldırgan bastı herhalde. Ay şu internet çok yavaş arkadaşlar. Vallahi internet yavaş, kusura bakmayın arkadaşlar, böyle şey yaparak gideceğiz. İki dakika var. İki dakikada. Aman ne oldu lan? Ay yine mekana geldik galiba.
Ona bazı internet bağlamıyor herhalde, donuyor. Don nerede dondu bu? Hakikaten nerede donuyor ki? Nerede donuyorsun? Bak orada donuyor bak. Burada donuyor. Biraz geri almam lazım. Al biraz geri. Tamam. Şimdi donmaz herhalde, bilmiyorum. Amanın gene dondu. Anası bu da kovalamaca sahnesi falan dönüyor. Burada filan birinde kaçıyoruz herhalde. Anası biz birinde kaçıyoruz arkadaşlar. Biz suçlu buluyoruz abi. Biz polisiz. O yüzden silahlar elimizde var. O da kaçıyor bizden herhalde. Anası galiba oyun böyleymiş anası. Vallahi çok güzel. Ben de beğendim. Bak gerçek gerçek. Gerçek map. Bak burada bak varlık yazıyor arkadaşlar. Tehlikeli şey diyor. Bu da ne böyle bilmiyorum. Şey olması. Depolama herhalde. Aa, gerçek insan sesi. Anası bu arada gerçek insan sesi duydunuz mu? Ve donmasa bana güzel olacak. Donuyor gene. Adam ses çıkardı aslında. Ne oldu bir şey anlamadım. Adam bir şey söyledi. Kaç dakikası kaldı? Adam az kalmış ya. Anam şurada nasıl donuyorsun ya? Anne biraz da geri arasam mı? Biraz da geri alayım. Heh. Ana şu kısım valla donması lazım arkadaşlar. Bu kısım çok yavaş. Az kaldı lan. Haydi. Anlam internet çok yavaş ya. Şurada karavan bir arabada araba alsa arabayla gerçek lan. Ona bakın dört dört K gibi gerçek yapmışlar. Ben böyle oyun açar ilk defa gördüm. Oradan biri geldi lan yukarıda. Yukarıda biri var. Abicim yukarıdaki bir sesler geliyor bak. Şu donması güzel olacak vallahi arkadaşlar. İnternet çekmiyor. Ne güzel olur şimdi. Yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Ne oluyor? Yukarıda bir şey var herhalde. Bak çok yavaş yükleniyor. Aa, kusura bakmayın abi bizim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yukarı çıktı arkadaşlar. Şu an yukarıdayız. Yukarıdan galiba aşağı falan bakıyoruz. Aşağıda ne olacak? Az kaldı lan. iki dakikaya dolu gelecek. Biraz sabırlı olmam lazım.
Oo, ne oluyor lan? Aa, orada suçlu var. Teslim oluyor. Ana bu oda kim lan? Very for siz kimsiniz?
Where the fuck is Oscar?
Aman o patladı burada. Bomba koymuşlar. Anası var da gördünüz bak, oyun çok güzelmiş. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu oyun aşağı devamı gelecekler arkadaşlar. Unrecord adlı bir fragman izledik arkadaşlar. Fragman izledim. Yani gerçek maptan sahip arkadaşlar. Gerçek insan. Gerçek arabalar. Videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Video beğene düşmüyor. Bir beğeni atalım. Arkadaşlar kanalıma da abone olmayı arkadaşlar. Ücretsiz açabilirsiniz. Videonun devamı gelecektir. Arkadaşlar. Video bu kadardı. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın.